Ben Mia.
Bana gönderilen sihir kitabıyla uçuyorum Centopia'da. Adım adım yürüyorum her yeri, bu harika yeri keşfediyorum. Bu bir rüya mı ya da hayal mi? Yoksa başka bir tür gerçeklik mi? Öylece dururum karanlık çökerken, bir kahraman olmayı düşünürüm. Gel uç benimle, Yuko ve benimle. Gel uç benimle, uç gökte özgürce. Gel uç benimle, gökyüzüdür gittiğim yer. Uçuyorum özgürce. Gerçek mi bu gördüklerim? Boş ver, nasılsa kendimleyim. İşte ben Mia, ben kendimim. Ha, ha.
Ziggo'nun Boş Günü.
Sen Mia olmalısın. Ben de Madame Lacey. Lütfen otur, böylece ilk dersimize başlayalım.
kırk beş saniye gecikti madam.
Haklısın Violetta. Ama birinin hatasını açığa vurmak hiç hoş bir davranış değil.
Evet madam. Ama bütün gün seni bekleyemem.
Beni rahat bırak.
Doğru tavırla oturmak görünümümüzün önemli bir parçasıdır kızlar.
Senin burada ne işin var ki? Bu ders genç hanımlar için. Tarzı olmayan varoşlar için değil.
Belki zarafetinle duruşundan bir şeyler kapmaya çalışıyorumdur.
O zor işte.
Sakın unutmayın. Genç bir kadın bütün hareketleriyle kusursuz olmalıdır. Bu yüzden bugünkü bütün derslerinizde size müdahale edeceğim ki en iyi halinize kavuşun. Hmm. Şimdi Mia, genç bir kadın böyle oturmaz. Omurganı dikleştir. Violetta gibi. Harikasın canım. Hmm.
İyi. Resmi masa düzeni şemasını hatırlayın. Bu şemayı yaratmak için beş dakikanız var. Ve unutmayın, bıçaklar tabağın merkezine bakar. Her zaman merkezine.
Bunu deneyimleyerek öğrendim. Bir defasında hizmetçimiz salmonella olmuştu. Bir hafta yardımcısız kaldık. Anlamadığından eminim.
Doğru. Bu kadar şımarık birini anlamıyorum.
Bugün sadece dört ders veriyor olsaydık fena değil. Bu tatlı çatalı, salata çatalı değil. Çorba kaşığını sağa koyun lütfen.
Psst, fakirsin diye kıskançlık yapma.
Fakir olduğumu mu sanıyorsun?
Mesela bakıyorum da her gün giydiğin şeyler aynı.
<laughs> Bu okul forması. Herkes her gün giyiyor.
Madam, madam.
Evet, Violetta.
Mia dikkatimi dağıtıyor ve zekamı küçümsüyor.
Mia, bundan daha fazlasını bilmelisin. Genç kadınlar kibardır, tartışmazlar.
Haklısınız madam. Tuvaleti kullanabilir miyim?
Nereyi, nereyi?
E, lavaboyu.
Modern bir insan ona asla öyle demez. Sadece izninizle der ve çıkar. Ve evet, kullanabilirsin.
Teşekkür ederim.
Ama Mia, masa düzeninin üzerinde çalışmalısın. Violetta harika.
Merhaba Mia. Şifreni söyle.
Yukarı değil, bak dikkatle dünyaya. Tereyağı tutuluyor orada bir kapta.
Ah. İyi işte, neredeyse mükemmel.
Gerçekten mi? Teşekkür ederim. Asla öğrenemeyeceğimi düşünüyordum.
<laughs> Sen değil Mia. Onchao. İyi çocuk. Doğuştan yeteneklisin.
Vay canına Onchao. En azından birimiz uçmayı öğrenebiliyor. Mo nerede?
<laughs> Saklanıyor. Kraliçe Mayla şeye gitmesini istemiştik. Kraliyet protokolü dersini.
Oh, adap dersi gibi mi? Nasıldır bilirim.
Kraliçeye yerini söyleyeceğimi düşündüğünden eminim. Ki söylemeyeceğim.
Onu bulmana yardım ederim. Adap dersinde Mo ha? Bunu kesinlikle görmeliyim. Mo. Nereye gitti? Hemen önümüzdeydi.
Ne önünüzdeydi?
Ee, şey, siz efendim, görünüşe göre.
Hmm. Mo'yu gördünüz mü?
Hayır, özür dileriz.
Yardım edemeyiz.
Gerçekten mi? Ne kadar yazık. Kraliyet protokolü dersine girmesi gerekiyor. Höpürdetmeden çay içmesini, selam vermesini ve konuşurken kıpır kıpır olmamayı öğrenmesi gerekiyor. Çünkü bir prensin adap bilmesi çok önemlidir.
Aa! Ah, şey yani aa, merhaba, ee, saklandığımı sanmadınız değil mi? Ah.
Saklanma işin sona erdiğine göre kraliyet protokolü dersine başlayabiliriz.
Mia, çözülmesi gereken bir kehanet yok mu? Lütfen.
Bekleyebilir Mo. Adap çok daha önemlidir.
Kehanet kadar önemli değildir. Affedersin anne, görev beklemez.
Belki ben de yardım edebilirim. Kehanet nedir?
Yukarı değil, bak dikkatli dünyaya. Tereyağı tutuluyor orada bir kapta.
Gördün mü? Hilelerle dolu. Yani çözmek saatler alacak. Kusura bakma anne.
Saatler almayacak. Cevabı biliyorum. Ve yerini göstermeden önce Mo'nun protokol dersi için epey vaktiniz olacak. Hadi, gelmiyor musunuz?
Kraliçem, çok ilginç haberlerim var.
Sessizlik! Meşgulüm, görmüyor musun?
Ama bir tek boynuz... Au!
Gargona! Huzura ve sessizliğe ihtiyacım var. Düşüncelerimi toparlıyorum.
Gargona! Ziggom'a ne yaptın? Dışarı çık! Çabuk kalemden çık! Zavallı bebeğim, bu korkunç Gargona ne yaptı sana, ha? Kedime bir daha dokunursan bin yılın geri kalanını ejderha pisliği kükreyerek geçirirsin. Şimdi kaybol, hemen!
Altın boynuzlu yaratığı öğrenmek istemiyor. Peki, o zaman kendim yakalarım. O da bana yalvarır.
İşte geldik. Asma bahçeleri.
Vay canına!
Vay canına.
Ah, şu koku insanı kendinden geçiriyor.
<laughs> Ha!
Eğer Trompetus'un parçası buradaysa bu koku Onchao'nun bulmasını engelleyecek kadar ağır olabilir.
Kehaneti bir daha söyler misin Mia?
Yukarı değil, bak dikkatli dünyaya. Tereyağı tutuluyor orada bir kapta. Bir dakika, bizden söz etmiyor, çiçekleri kastediyor. Çiçeklerin yüzü dünyaya dönük çünkü. Bakın. Vay canına.
Vay canına. Ee, şey, bunu babama götürsek iyi olur. Hemen.
Aa, bir şeyi unutup duruyorsun.
Aa,
Şimdi, ders bir. Kral yürüyüşü. Benimle yürü ve kafanı sallama.
yardım edin. Artık yiyebilir miyiz? Açlıktan ölüyorum.
Pekala, peri adabı kurallarına göre önce arkadaşlarına ikram etmelisin.
Aa.
Teşekkür ederim.
<laughs> Aa, canım, ekmeği unutmuşsun galiba. Hey!
Affedersin.
Mo, bu yaptığın çok ayıp.
Sorun değil. Yemeğimi kendim alırım.
Yuko, senden daha iyisini beklerdim.
Sorun değil.
Oh!
Ya.
Hey!
Oh, bana atma şunu.
Aa, İyi denemeydi.
Ah.
Al bakalım.
Çocuklar, siz burayı temizleyene kadar ben gidip ot toplayacağım.
Hey!
Ah!
Hey!
Ah! Al sana.
Hey! Al bakalım.
Oh!
Vay canına.
Tamam, yeter tamam. Aa, olamaz. Bunu nasıl temizleyeceksiniz?
Biz mi? Sen başlattın.
Tamam. Seyredin o zaman.
Vay canına, su atışları çok işe yarıyor.
Yuko, bence bu ağacı vurabilirim.
Bence ben daha önce yaparım.
Zigo, neredesin küçük canavarım? Şimdi ortaya çıkabilirsin. O korkunç gargona gitti. Zigo, Zigo, neredesin? Eh, yün yumağımı buldun, ne oldu? Zigom nerede?
Aa, işte benim altın tek boynuzum. Bunlar da malum periler. Hep suları var. Pikniklerinde beklenmedik bir misafir istemezler. <laughs> Ha? Sen mi? Bir sen eksiktin. Git ve kaybol seni uyuz tüy torbası. Olmaz. Dur. Gitme. Panthea beni öldürür. Gel kedicik, kedicik. Ben senin dostunum. Aa!
Oo, şu atışı gördün mü?
Ben yaptım.
Hayır, Mia'ya sor.
Bence o atışı ben yaptım.
Ah şahane. Taşıma çantası. Ah merhaba. Ben de seni arıyordum.
Hı?
Ah,
Onchao!
Ben olsam denemem bile.
Sorun yok Onchao.
Bu kadar yeter.
Lütfen canını yakma. İstediğin her şeyi yaparız.
Harika. Birbirimizi anlıyoruz. Hah.
Hey, bu kediyi kim aldı?
Panthea'nın sarayına gidişimizi hatırlayın. Böyle bir kedisi yok muydu onun?
Hayır, yanılıyorsun. Bu başka bir kedi. Şimdi bana verin.
Belli ki seni sevmiyor. Panthea'nın kedisi gibi.
Bizim tek boynuzumuz sende, senin kedin bizde. Bence takas edelim.
Asla.
Yuko, Panthea'ya kedisinin bizde olduğunu hemen mi söyleyelim? Yoksa çıldırmasını mı bekleyelim, ne dersin?
Durun. Hayır. Tamam. Kabul ediyorum. Tek boynuza karşılık kedi.
Tatlı kedicik. Aa, yakalayın.
Yakalayın! O kediyi getirin bana, yoksa anlaşmamız fesholur. Eğer düzenbazlık yapmaya kalkarsanız boynuzlu arkadaşınızı alamazsınız.
Hadi gel pisi pisi. Buraya gel, hadi.
Küçük kedicik gelsene.
Kedicik buraya gel hadi.
Beni çekmeyi bırak. Nereye gidiyorsun?
Bu ağaçta mı?
Nereden biliyorsun? Tek boynuz mu söyledi?
Evet, ben tek boynuzlarla konuşabiliyorum. İşte orada.
Yakalayın hemen.
Yakaladım. <laughs> Hayvanlar beni sever. Hadi kedi, hadi Mo'ya gel. Vay canına. <laughs> Hepsi sevmezmiş. <laughs>
Seni sevmiş gibi görünüyor. Sen git.
Ama ben uçamam.
O zaman tırman. Onu almalısın yoksa...
Sorun değil Onchao. Bir dakika sonra her şey bitecek.
Dikkat et. Epey yüksek.
Aslında epey alçak. Tatlı kedicik buraya gel hadi. Canını yakmayacağım, söz veriyorum. Lütfen. Aferin sana. Hadi biraz daha. Aa! Yardım edin.
Bu biraz tuhaf.
O bizim pikniğimiz için. Kraliyet şamdanı.
Sebebini bilmiyorum ama bunu istiyorum.
Kabalığımı bağışlayın. Sizi pikniğimize buyur edemedik.
Ne?
Kraliyet protokolüne göre bir buket çiçek almanız gerekiyor. Harika kokmuyorlar mı?
Aa, Benden hapşı! Uzak hapşı! Tutun şunları. Hapşı! Hapşı! Hapşı!
Sen kedini aldın. Biz tek boynuzlumuzu. Hadi git.
Au! Seni küçük. Burada bitmedi. Daha son oyunumu görmediniz. Ah.
İstediğin zaman pikniğimize katılabilirsin. <laughs>
Her şeyin yoluna gireceğini söylemiştim. Sana bir şey olmasına izin vermeyeceğim.
Su falan atmadan gönderdiniz Gargona'yı, öyle değil mi?
Ve trompetus parçasından vazgeçmesini sağladınız. İşte benim annem. Yani şey...
Harikasın Mo. Protokolü hatırladın. Ki bu arada dersimiz daha bitmedi.
Aa, vay canına, saat nasıl da geç olmuş. E, trompetus parçasını hava kararmadan saraya götürmemiz gerekiyor. Aa.
O halde ders on. Duruş. Sallanmayı kes. Dik dur.
Kaleyi yıksanız da umrumda değil. Zigom'u bulun!
Majesteleri, sanırım ben de.
Aa, değerli bebeğim. Bu korkunç Gargona sana ne yaptı?
Ama kraliçem ben de.
Bu da senin hatan. Kendini nasıl savunacaksın ha?
Majesteleri, beni kesinlikle dinlemelisiniz. Çok önemli bir şey var. Altın boynuzlu bir yaratık. Üstelik kanatları var. Perilerle yaşıyor. Hayatları pahasına koruyorlar onu. Çok kıymetli bir yaratık yani.
Altın bir boynuz mu? Onun gücünü tahmin edebiliyor musun? Sonsuza dek genç kalabilirim. Hemen ele geçir. Birinci önceliğin olsun. O tek boynuzu istiyorum.
<laughs> Aa, olamaz, yine mi? Özür dilerim Onchao. Çalışıp uçmaya devam et. Yuko ve Mo'dan ayrılma, olur mu? Geri dönmekten nefret ediyorum. Hele de böyle bir yere dönmekten.
Aa, sonraki dersiniz için tam zamanında geldin. Çift yönlü en güzel yürüyüşünüzü sergileyin. Mia, umarım rahatlamışsındır.
Evet madam. Söyle, dişimizin arasında salata kalması adap göstergesi midir acaba?
Tamamen onun hatasıydı. O kölenin.
Violetta, genç bir kadın öyle konuşmaz.
Ama o... Ben...
<gasps> İzin istemeden çıkıp gitmek mi? Bana sorarsanız genç bir kadının yapacağı şey değil. <laughs>